İnsan bu, su misali. Kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan, hep basamak basamak. Benimse alın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş, büyük, küçük, kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat sakar yavaşka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten gövdesine çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor. Bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya. İnsandır sanıyordum. Mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu Hani ardına çirçil kubbeler serpen ordu Nerede kardeşlerin, cömert Nil, yeşil Tuna Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı? Allah bir. Bütün bunlar sendedir. Bu girift bilmeceler. Sakarya, kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kafdığını assalar, belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin, kılını çekmez akıl. Sakarya Saf çocuğu, masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah'ın yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma. Böyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim son peygamber kılavuz yolunun varlık onun gerisi hep angarya yüzüstü çok süründün ayağa kalk sakarya